Mahzenin etrafında sıkı emniyet alın. Burası can damarımızdır ha. En gizli malumatlarımızı buralarda saklarız. Eğer Selçuklular bulurlarsa yerle yeksan ederler. Bu sebeple ne yapıp edip mahzene yaklaştırmayın.
Emredersiniz Seyyidina Hazretleri.
Hayatımın en büyük darbesini vurdun bana Melikşah. Şimdi sana öyle büyük bir darbe vuracağım ki ne intikamımı unutabileceksin ne de Kuvel'e gidebileceksin.
İzler Sabbah'ın burada bir yerde gizlendiğini gösterir bey.
Aslan taşın anasını da burada aramıştık. Sabbah gizli yerine kaçmış demek ki.
Sultanımız Sabbah'ın parmağını kopardığını söylemişti. Biz de tez gizli yerini bulup kafasını koparalım.
Bir batini geçer Melik Hazretleri. Anlaşılan mahzenin girişi o tarafta.
Saldıracak mıyız Melik Hazretleri?
Bunlar şimdi gizli yerin etrafına pusulanmıştır. Ama ben onları nasıl çıkaracağım bilirim. Cihangir, şimdi senin vaktindir. O fareleri gizlendikleri yerden çıkar bakalım.
Oklayın hepsini.
Aferin oğlum sana.
Atın bile batinilerden akıllı çıktı.
O da Selçuklu kanından. Askerler burada bekleyip tedbir alsın. Biz gidip orayı başlarına yıkacağız.
Nöbetçiler 4 kişi. Bir an evvel Sabbah'ın olduğu kısmı bulmalıyız. Tez gidelim haydi.
Amma uzattın Balaban.
Ne olmuş Togan? Benim de usulüm yayla boğmak.
Melikşah adet olduğu üzere seferden evvel bugün öğle namazını ahaliyle kılacakmış. Bu verdiğim altı hançeri İsfahan'da söylediğim yerlere bırakacaksınız. İsfahan'da sinmiş olan fedailerimiz onları alacaklardır. Hançerlerin kabzasında gerekli emirlerim yazılıdır. Öğle namazı çıkışında Melikşah öldürülecek. Melikşah parmağımın diyetini canıyla ödeyecek. Kuvvele asla gidemeyecek.
Nöbetçiler burada bekler. Demek ki Sabbah da buradadır.
Kimse yok burada.
Vuruşma seslerini duyunca kaçtı demek ki. Burada mutlaka gizli bir geçit olmalı. Aslantaş. Buraya kolay girdi. Demek ki ucunda tuzak var.
Burada zorlanır. Demek ki kapı buradan açılacak. İt buradan kaçmış. Tez peşine düşelim.
Delik deşik edin onları oklarla. Mahzenimizi onlara bırakmayacağız.
Sıkıştık Melik Hazretleri. Ok yağmurunu durduramazsak çıkamayız buradan.
Tedbir işe yaradı. Şimdi taarruz vaktidir. Haydi. Tez evrakları alıp mahzeni yakın. Haydi.
Mahzeni onlara bırakmayalım derken biz tuzağa düştük. Mahzeni asla ele geçirmemeliler. Kubel'e dair çok önemli malumatlar vardır içeride. Direnin fedailerim! Ölene kadar direnin!
Mahzeni onlara bırakmayacağız fedailerim. Direnin fedailerim ölene kadar direnin haydi.
Mahzeni kurtaramayız gayrı Seydun Hazretleri. Tez gitmezsek bizi de yakalarlar.
Can damarımı da kestin Melikşah. Ama sen beni bitirmeden ben seni bitireceğim ha. Tez ayrı yollardan İsfahan'a gidin. Hançerleri dediğim noktalara koyun. İsfahan'daki fedailerim gerekli emirleri alacak ve Melikşah bugün ölecek. Kuvel'e dair malumatları ele geçirseler dahi orayı asla fethedemeyecekler.
Şu fedai Sabbah'ın yanından ayrıldı. İsfahan'a doğru gider. Bir bit yeni olabilir. Tez peşine düşer. Niye İsfahan yönüne kaçtın? Ne emir aldın söyle.
Ne emri? Ben sadece sizden kaçardım.
Bizden kaçacak olsan Sabbah'la beraber kaçardın. Belli ki emir almışsın. Söyle ne yapacaktın İsfahan'da?
Başınızı koparacağım.
Ne demek ister bu?
Sultan Melikşah suikast emri almış. İsfahan'daki fedailere söyleyecek belli ki.
Beni yakalasanız da bu emir bugün fedailerimize ulaşacak. Bugün Selçuklu'nun başı kopacak. Seydun'un intikamı alınacak. Kuvvelete gidemeyeceksiniz.
Kim bu sultana suikast yapacak fedailer? Söyle iç soyu.
Sırlar ancak Seydun'a bilir. Şimdi ben de onun vaat ettiği cennete gideceğim.
Sultanımız sefer hazırlığından evvel öğle namazını haliyle kılacaktı.
Tez İsfahan'daki fedailer bulmamız gerek. Haydi.